Altının seri de indi satmaq altı yüz doxsan, almaq altı yüz altmış beş olubdu. Altın ataş atırı. Hardayam? Uşaqlığımın geçtiği yerdəyəm. Eski Xantamır, burası xurma xanıydı. Baxın ne güzel ediblər özün. Gerçekten de bu Büyük Pazara gelenden biraz değişiklik yapılıptı. Doğrusu aynen kalıptı birçok yer ama burasını yeni yapıblar. Burada bir arkadaşım çok güzel bir yer açıptı. Leçəkçidir. Gelin içeri gireğin. Baxağın ne leçəklər satırlar görək. Burası da pazar tarafından gəlməyinizdən Kayseri'nin kapısıdır. Hemen gəldik buradan içeri giririk. Taban burası yeni yapılıptı. Eskiden belə değildi. Altının seri de indi satmaq altı yüz doxsan, almaq altı yüz altmış beş olubdu. Altın ataş atırı. Biz gəlin içeri gireğin. İndi özü anlatsın bize neler satırı, neler satmır. Hemen Kayseri kapısından geçməyinizdən, xana girməyinizdən ilk sağ əldədir dükanaka. Adı Şal Dünyasıdır. İçerisinde yox yoxdur. Kardeş biraz bize buraları anlat, neler satsız.
Kardeşim burada hep bir şeyimiz var. Mesela Türkü varımızı, Mağribi varımızı, İrani varımızı, yani ne mallar markalısa hepsi varımızı burada.
Leçəklər hepsi Türkiye'den, İran'dan getiripsiz.
Hepsi Türkiye, İran'dan gelir.
Fiyatlarınız da məxuldur.
Fiyatlarımız ama beş binlerden başlıyor yukarıya çık.
Eydi Orhan tərəfindən gəlsələr xatirlərini sayasan.
Emrederler. Bas adı verseler bəhs.
Dediğim kimin şala ihtiyacınız var ise kızlar, ablalarımız eski pazara gəlməyinizdən, Kayseri'nin kapısı önündən geçməyinizdən bu yeni Xantamırda şal dünyasına girəsiz. Ne istirsəniz leçək burada arkadaşım kusur koymaz. Diyağın geldiniz, şalınızı aldınız, hemen buradan çıxmazsınız.
Sizde.
Çünkü burada da arkadaşımın ikinci dükkanı. Gelin girəğin ikinci dükkanına da baxağın asbablarında neler var. Asbabları da aynen hardan getiripti? Türkiye'den. Asbabların çoxu Türküdür. Asbablar görmüş olduğunuz kimi panturun var, ətək var, kamis var. Hem şaluzu alasınız Böyük Pazardan, hem de buraya uğramağı unutmayın. Baxın burada setler vardı. Bluzuyla panturu fiyatları məquldur. Yine gəlsələr xatirlərini sayasan. Eydi buranın adı nədir? Markaj. Yadınızdan çıxmasın. Gələndə uz bura, Markaja da uğrayın. Videonu da bəyənməyi və yorum yapmağı unutmayın.